Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar bugün Roblox'ta Sad Face alacağım arkadaşlar. Yani Sad Face. Yani şu an bakın bin, yani bakın görmüş olduğunuz gibi yani bayağı Robux'um var. Yani bayağı Robux yani ben biriktirdim arkadaşlar. En son 241 miydi neydi? Oradan 800'lere getirdim. Ondan sonra birazcık daha da bekledim. Sonra yeniden Robux aldım. Ondan sonra böyle biriktirdim arkadaşlar. Bayağı güzel oldu yani. Böyle yani bayağı iyi. Şu an şimdi Sad Face alacağım arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz gibi. Şunu alacağım. Slender şey. Slender. Normalde şu da güzel de ama bayağı pahalı ya. Yani o kadar alamayabilirim. Yani bunu alabilirim. Yani güzel. Şimdi arkadaşlar alıyorum. Şimdi hazırsanız alıyorum. 3 2 1 ve bastım. Ve geldi. Geldi. <laughs> Şeyler gitti ama olsun. Onları da biriktiririz. Şunu hemen takalım. Yani bayağı güzel. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Bunları yaparsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.